Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Arkadaşlar 3 basının dışında yok değil mi? Yok. Yok. Tamam. Hazır mıyız?
Merhabalar, hazır mıyız? Hocam mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Kalkmıyor mu? Orada. Şimdi bu maç hem bizim için hem de Antep için önemli maçtı. Yukarıda bitirmek için, 5. Ligi yakalamak için. Biz tabii ki buraya galibiyet için geldik. Zaten biz oynadığımız maçların içeri veya da dışarı fark etmiyor. Hep galibiyete oynamaya çalışıyoruz. Ve bugün de ilk yarı gerçekten çok iyi oynadık. Skoru da yakaladık. Gayet iyi bitirdik ilk yarı. İkinci yarı tabii ki Antep takımı hem taktik değişikliği yaptı hem oyuncu değişikliği yaptı. Bir de tabii ki baskı kurdular. Ve hem defansımız olsun hem orta sahamız gerçekten kalecimizle beraber mükemmel mücadele ettiler. Ve iyi bir galibiyetle maçı bitirdik. Şimdi önemli olan kalan 3 tane maçımız var. Bu 3 tane maçımızı da en iyi şekilde bitirip ligi de iyi bir yerde bitirmek istiyoruz. Çünkü bundan önce bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Ve o sıkıntıları aştıktan sonra da çok güzel bir seri yakaladık. Bütün amacımız bu kalan 3 tane maçımıza bu seriye katmak istiyoruz. İnşallah iyi bir şekilde de bitiririz.
Var mı sorumuz? Buyurun.
Ya tabii ki Avrupa hedefi şöyle, yani o dediğim gibi 3 tane maç çok önemli bizim için. Hem Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa maçları. Bunları da çok iyi şekilde bitirirsek inşallah istediğimiz şeye kavuşuruz.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Hocam buradan çıkıyoruz. Hocam tebrik ederim.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil.
Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar. Maçın ardından teknik direktörümüz Ricardo Sa Pinto basın toplantısı düzenleyecek. İlk olarak maçın değerlendirmesiyle başlayalım. Daha sonra sorularınız varsa onlara geçeriz.
Empezamos sobre el partido y luego si tienen preguntas vamos.
Sí, sobre el partido, sí, pienso que el equipo, pues, los primeros 5 minutos ha entrado bien.
İlk 5 dakikada iyi başladık maça.
Parecía que íbamos a hacer un juego bueno, conseguido.
İyi bir maç oynayacağımızı bekliyorduk. Öyle öngörmüştük.
Pero de un momento para el otro empezamos a desorganizarnos, a perder muchos balones y no estuvimos sin balón presionantes, agresivos y compactos como teníamos que estar.
Daha sonra organizasyonumuzu kaybettik gibi olduk. Topu kaybettiğimizde yeteri kadar agresif olamadık, yeteri kadar kompakt olamadık.
Con balón también no hemos tenido la capacidad de tenerla, de hacer, no sé si hicimos un remate en la primera parte, si no fomos muy ofensivos, no hemos hecho daño, al contrario.
Top bizdeyken de ofansif anlamda rakibe çok zarar verecek pozisyonlara giremedik. İlk yarıda sanırım bir tane şutumuz vardı.
Pois dentro da primeira parte tentei equilibrar a equipa porque não estavam correndo por las bandas.
Kenarları çok kullandıkları için orada orta sahayı dengelemeye çalıştım.
E a equipa hasta estaba equilibrada nesse momento.
O yaptığımız değişiklikle takım daha dengeli hale geldi.
Pero hemos sufrido un gol, no sé, muy extraño porque pienso que estamos 6 contra 2 o algo así y sabíamos que Gradel venía para dentro y la tiraba siempre.
Çok garip bir gol yedik. Daha sonra orada 6'ya 2 yedik sanırım. Gradel'in her zaman topla içeri girip şut attığını biliyorduk.
Y num lance individual pues nos ha matado en la primera parte este gol y entonces pues Ha sido la historia de la primera parte.
İlk yarıdaki yediğimiz bu gol bizi ilk yarıda orada bitirdi gibi oldu.
En la segunda, por lo que teníamos, que el equipo tenía que tener otra capacidad ofensiva
İkinci yarıda ofansif olarak daha iyi oynadık.
y tenía que tener más largura en términos de defensivos, porque no estábamos frescos físicamente y yo pensaba que el equipo podía aguantar y tener la capacidad de en este sistema de poder bascular y estar equilibrada, pero no ha conseguido estar, por eso ha cambiado para el 4-4-2.
Takım fiziksel olarak tam dinlenmemiş olduğu için ilk yarıdaki sistemimizde istediğimizi yapamadık. Tam yön değiştirmeleri yapamadık oyunda. Daha da bunu da daha dengelemek için sistemi değiştirdik ve 4-4-2'ye döndük ikinci yarıda.
Y el equipo, pues la segunda parte sí, ha sido la equipa que me gusta, nuestro equipo, con capacidad de tener el balón, de crear oportunidades, de llegar. Y estuve mayoritariamente bien en términos defensivos, o uno u otro contraataque, pero merecíamos por lo menos el empate, pero aquí si no marcas, pues te matan.
Daha sonra sistem değişikliğinden sonra daha iyi oynamaya başladık. Benim sevdiğim, benim görmek istediğim takımı tekrardan gördüm. Pozisyonlara da girdik. Birçok pozisyona girdik. Rakip kaleye geldik. Ama maalesef golü bulamadık. Gol atamayınca da bu şekilde oluyor.
Perdemos hoy una gran oportunidad de ir para quinto lugar. Era nuestro objetivo en este partido, ganar y ir para quinto, pero vamos a seguir acreditando.
Bu maç için bizim hedefimiz maçı kazanıp 5. olmaktı. Büyük bir fırsat kaçırdık şu an elimizde. Ama biz hala inancımızı sürdürüyoruz.
Nada, gracias.
Soru var mıydı?
Ben bir soru.
Buyurun.
Mirza Kehan'ın daha fazla süre alması gerektiğini kendisi de düşünüyor mu?
Piensas que Mirza tiene que jugar más?
Son dakikalarda oyun hareketlerini çünkü.
Mirza está en el proceso de un joven que yo ha puesto a jugar, que hasta no había jugado nunca en el equipo.
Mirza'yı ilk defa ben oynatmaya başladım. Ben gelene kadar oynamamıştı.
Y ha mostrado que en los entrenamientos, que cuando entra en el partido, que puede ayudar al equipo.
Antrenmandaki performansında takıma katkıda bulunabileceğini gösterdi.
Tiene que continuar a trabajar y tiene que continuar su evolución, porque todavía tiene mucha margen de evolución
Daha çok çalışmaya devam etmeli ve gelişmeye devam etmeli.
para poder tener más opciones.
Çünkü daha zamanı var.
De momento lo está haciendo bien, se está entregando en el equipo, está queriendo hacer las cosas y está en su proceso, pero todavía está empezando y queda tiempo, ¿no? Pues hay que darle espacio y tranquilidad para que evolúa.
Biraz ona da biraz zaman tanımak lazım. Daha iyi olacaktır, iyi çalışıyor, katkıda bulunabileceğini, iyi olabileceğine o da kendi de inanıyor. Bu şekilde biraz daha zamana ihtiyacı var ve daha da iyi olacaktır.
Başka soru var mıydı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.